Merhaba arkadaşlar, bu videoda hücre içerisine yazı tipiyle çubuk grafik eklemeyi göstereceğim. Bu yöntemle birlikte raporlarınızın içerisine görsel ifadelerle anlatımı kuvvetlendirebileceksiniz. Excel'de çalışmalarınızı mini bir grafikle zenginleştirebilir ve bu ve bunu hücre içerisinde ayrıca sadece yazı tipini değiştirerek sağlıyor olabileceksiniz. Şimdi artık grafiğimizi oluşturmaya başlayalım. Bunun için öncelikle hücremize geliyoruz ve eşittir diyoruz. Daha sonra yinele formülünü yazıp tırnak işareti içerisine dikey çizgiyi ekliyoruz. Ardından noktalı virgülden sonra satış adeti hücremizi seçip enter diyoruz. Daha sonra tüm satırlara formülümüzü uyguluyoruz. Şimdi burada görsel olarak ifadelerimiz hücre dışına taştı ve bu şekilde küçültsek bile hem grafik şeklinde anlamlı hale gelmiyor hem de hücre içerisine sığmıyor. Burada size belirteceğim yazı tipini kullanırsanız eğer istediğimiz sonucu elde edebileceğiz. Tüm hücrelerimiz seçiliyken yazı tipine gelip arama kısmına stencil yazıyoruz ve yazı tipini seçiyoruz. Gördüğünüz gibi mini grafik hücremize eklenmiş oldu. Ortaya hizalı yapıyor. Bu şekilde daha orantılı olduğunu görüyoruz. Tüm hücreler seçiliyken bu şekilde dilediğiniz yazı tipi rengini kullanarak grafiğinizi renklendirebilirsiniz. Ayrıca filtreleme ekleyerek satışlarınızı küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe doğru sıralayabilirsiniz. Bu şekilde hızlı erişim araç çubuğundan filtre ekliyor ve satış adeti başlığında büyükten küçüğe seçimini yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu yöntemle raporlarınızı görsel olarak farklı, ilgi çekici ve anlamlı hale getirebilirsiniz. Bunu sadece yazı tipi değiştirerek yapmış olduk ve böylelikle videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümüne geri bildirimlerinizi bırakabilir veya başka Excel hakkındaki sorularınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.